Gayrimenkul yatırım şirketi sahip olduğu konut ve iş yerlerinin kiralarından bu yıl sonuna kadar bir milyon lira kira geliri bekliyor. Kira gelirlerinin her yıl bir önceki yıla göre de elli bin lira artacağını tahmin ediyor. Yatırım yirmi yıl so-, yirmi yıllık bir yatırım ve yirmi yıl sonra bu yatırım yıkılacak bu bina ve çağın gereksinimlerine uygun bir biçimde yeniden inşa edilecek. Şirketin sermaye maliyeti yüzde on beş olduğuna göre yatırımın getirisinin, yani bu bir milyonla başlayıp her yıl ellişer bin lira artan bu kira getirisinin yıllık eşdeğeri nedir diye soruluyor. Şimdi hemen hatırlayalım. Hatta e, dilerseniz bir nakit akış diyagramı ile gösterelim bunu. Bir kere e, kaç yıllık bu? yirmi yıllık bir yatırım. yirmi yıl boyunca ne deniyor? bir milyon lira kira geliri olacak. E, hay Allah, böyle çizmeseydim üst taraf çünkü aslında getirilerin olduğu kısım. Yani şöyle gösterelim. bir milyonla başlayacak. Her yıl işte artarak devam edecek. Nereye kadar? yirmi yıla kadar. İlk kira geliriniz ne? bir milyon T L ve her yılda bu e, değer e, ne kadar artacak? elli bin lira e, her yıl bir önceki yıla göre artacak. Şimdi önce bir terimleri anlayalım. İlk yılın sonunda, yani ilk e, taksit olarak ya da ilk ödeme olarak gösterilen e, A bir değeriniz nedir? bir milyondur. Artış ya da azalışları da G ile ifade ediyorduk. G değeriniz de burada artı elli bin lira değil mi? Artıyor çünkü. elli bin lira. E, şirketin sermaye maliyeti verilmiş, yani faiz oranınız yüzde on beş. Zarar etmemesi için minimum yüzde on beş kar etmesi gerekiyor. E, ve yatırım yirmi yıllık. Size sorulan şu, bu böyle hani e, artan bir şekilde değil de sabit bir şekilde gelir elde edilseydi, şöyle sabit bir şekilde elde edilseydi bu sabit gelir ne kadar olacaktı yirmi yıl boyunca? Yani size sorduğu A'yı soruyor. Düzenli e, eşit seri için A'yı soruyor. Şimdi önce bir formülümüzü hatırlayalım. Neydi? A eşittir A bir artı G çarpı bir bölü I eksi N bölü bir artı I üzeri N eksi bir. Formülümüz buydu. A bir ilk dönemin sonundaki, ilk dönemin sonundaki değeri ifade ediyordu. Ondan sonra onun üstüne artış ya da azalış takip ediyordunuz. Yani şöyle şuradan devam edelim. A eşittir bir milyon değil mi? Artı elli bin Çarpı bir bölü sıfır nokta neydi? Faiz oranımız yüzde on beşti. sıfır nokta on beş eksi ne kadar süreyle kira geliri elde edecekti? yirmi yıl süreyle bölü bir artı sıfır nokta on beş üzeri yirmi eksi bir. Şimdi önce bir buradan hesaplayalım. Bir de şunu hatırlayalım. Ee, bizim faktör değerimiz nedir? Faktör arkadaşlar şu kısım. Ne demiştim? Ee, şöyle gösterelim. Ne demiştik? Ee, belirli değerler için sabit olan kısımdı. Artış ya da azalış sabit değil. İlk taksit sabit değil. Sizin işte şu nedir mesela burası e, ne ifade edecek? N eşittir yirmi için, i eşittir yüzde on beş için e, bu kısım sabit olacak. Bu kısım hiç değişmeyecek. Ve e, neyi takip edeceğiz? E, düzenli artış ya da yani aritmetik artış ya da azalışı e, gösteren tablodaki kısmı takip edeceğiz. E, ve hangi faktöre bakacağız arkadaşlar? Nereden bakarak yapıyorduk? Eşitliği gösteriyorduk bunu. Yani A bölü G faktörünü takip edeceksiniz e, faiz tablosunda. Önce bir formülle yazdığımızda bir bakalım kaç çıkacak. A eşittir. Düzenli olsaydı A eşittir bir milyon, evet tam oldu, artı elli bin çarpı parantez bir bölü sıfır nokta on beş eksi yirmi bölü parantez bir nokta on beş üzeri yirmi eksi bir. Ne çıktı arkadaşlar? Sabit kira geliri elde etseydi bir milyon iki yüz altmış sekiz bin değil mi? iki yüz al, iki yüz elli pardon iki yüz elli altı nokta seksen altı T L çıkacaktı. Şimdi e, bunu faiz tablosu üzerinden yapalım. Nasıl yapacağız bunu da? E, yalnızca şu kısma faktör yazacağız. Formüldeki diğer kısımlar sabit kalacak. Yani A eşittir A bir artı G çarpı faktördür bizim takip etmeye çalıştığımız, bulmaya çalıştığımız. Hemen bakalım nereye gideceğim? Yüzde on beş faizin olduğu kısma gideceğim. Evet, yüzde on beş faiz. Nereyi takip ediyordum? A bölü G'yi takip ediyordum değil mi? Bu sütunu takip ediyordum. Yatırım yirmi yıllıktı. Görünüyor mu? Heh, şimdi görünüyor. Yatırım yirmi yıllıktı. A bölü G'yi takip ettiğimde beş nokta otuz altı elli bir olduğunu görüyorum. beş nokta otuz altı elli bir. Yani, yani bir milyon Artı elli bin çarpı beş nokta otuz altı elli bir. Hemen hesaplayalım. bir milyon, evet, artı elli bin çarpı beş nokta otuz altı elli bir. Ne çıktı arkadaşlar? bir milyon iki yüz altmış sekiz bin iki yüz elli beş T L. <laughs> bir T L'lik bir e, farkla sonucu tablolardan bu şekilde bulduk.